Ama şu da ilginç değil mi? Aslında düşünme ne kadar tehlikeli bir şeymiş ki düşünen insanların başına epey bir dert gelmiş. Yani felsefenin yıldızlarına bakıyoruz. Şimdi Sokrat'ı biliyoruz. Yani bir düşünce tırnak içinde şehidi.
Evet.
Yani baldıran zehrini göz kırpmadan dikmiş tepesine. Ve ilk sistematik olarak düşünme üzerine düşünen ve düşünmeyi öğreten talebelerine bir düşünce adamı. Hatta ondan önce Pisagor, Pitagor iki şekilde de telaffuz edebiliriz. Efendim, o da bugün işte İtalyan sınırlarına giren bir yerde medresesi var, okulu var daha doğrusu ve okuluyla birlikte yakılıyor. Ondan önce bizim Trakyalı efendim Orfeus var. Yarı mitolojik bir filozof, düşünür. O da öldürülüyor. Ve onlardan önce öldürülen bir yığın peygamber biliyoruz. Onlardan sonra da öldürülen peygamberler biliyoruz.
Evet.
Özellikle İsrailoğullarında 20 küsür peygamber öldürülüyor. Yani düşünen insanları da öldürüyorlar, taşlıyorlar, zulmediyorlar ve bunlar arasında işte peygamber olanlar var, olmayanlar var. Ama ortak noktası toplumunu uyarmaya çalışan, toplumunu uyanmaya davet eden, toplumunu sarsan ve sallayan insanlar. Şimdi bu anlamda felsefe bir risk mi? Yani felsefe insanın başına iş açar mı diye sorsam <laughs>
Vallahi biz felsefe yaptık. Siz de ben de biliyorsunuz IŞİD'in tehdit listesine konduk. Yani hiç kimseye karşı silah sıkmadık.
öyle oldu. Tehdit listesi değil, ölüm listesi.
Ölüm listesine konduk.
<laughs> Ölüm listesi.
Yani hiç kimseye silah sıkmadık.
Yalnız en öne beni koymuşlar.
Hiç kimse...
Yani ben ölmeden size sıra gelmez, onu söyleyeyim.
Sağ olun. Sağ olun. Vallahi işte sizi bazen de öyle diyoruz.
Eyvallah.
Ne tedbir alıyorsunuz deyince gerçi Allah razı olsun devlet işte koruma veriyor, şey veriyor da şey diyoruz. Yani 10 kişilik liste var diyoruz. Birkaçını öldürürlerse tedbir alacağız. Ya sizi önce öldürürlerse ne olacak diyor.
Eyvallah.
O zaman onlar daha çok tedbir arttıracak. Yani biz de artık işi şakaya vurduk. Böyle dinliyoruz ama işte görüyorsunuz biz de günümüzde hiç kimsenin ölümüne fetva mı verdik?
Ya.
Vermedik. Herhangi bir insanın öldürülmesini kutsadık mı? Kutsamadık. Sadece ne yaptık?
Tekfir et. Eyvallah.
İnsanların birbirini tekfirle öldürülecek ilan etmesini, Müslümanın Müslümanı öldürmesine karşı çıktık. Ve insanların öldürmesini birbirine karşı çıktığım için daha az Müslüman ölsün dediğimiz diye bunlar öldürülmeli dediler.
Aynen. Biz dinden çıkanı öldürün diyen delile karşı çıkıyoruz.
Evet.
O Kur'an'a uymuyor bu delil. Buna dayanarak öldürdüğünüz herkesin katilisiniz diye.
Tabii.
Biz buna karşı çıkıyoruz. Buna karşı, ölümlere karşı savaşıyoruz biz.
Yani daha az Müslüman ölsün, daha az insan ölsün, İslam dünyada kötü bilenmesin diye işte bir düşünce yaptığımız şey, bir de bunu tabancayla, tüfekle, topla savunmuyoruz.
Eyvallah. Aynen. Aynen. Aynen.
Düşüncelerimize ve işte ağzımıza, fikrimizle söylüyoruz.
Eyvallah.
Buna rağmen başkalarının ölüm listesinde oluyoruz. Demek ki ellerinde güç olsa ki yani kısmen de belli yerlerde ellerinde güç var. Bunu ifade edebildiklerinde bugün de ifade ediyorlar. Ha bugün bunlar oluyorsa geçmişte olmasına da şaşırmamak lazım. Dinle, gerçek dinle felsefenin sabit bir düşmanı var. Buna mitos diyebiliriz. Mitos da aslında gelenektir. Değil mi?
Mitoloji yani.
Mitoloji.
Eyvallah.
Fakat mitolojiyi güçlü yapan şey gelenekselleşmiş olmasıdır. Yani gerek felsefe gerek din mitosa karşı çıktığında genelde duyulan tepki şudur. Benim dedemin dediğine, benim babamın dediğine, burada bizim dediğimize sen karşı çıkıyorsun. Sen kimsin ya?
Ya.
Dır genel tepki. O yüzden de Kur'an'a diyor ya, ya ataları hiçbir şey akıl edemedilerse?
Ya. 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 Ya.
Yani atalarının paylaşmış olması, yani gelenekselleşmiş olması bir şeyin mitos savunucularına göre doğru olması için kriterdir.
Ya. Ya.
Yani geleneği gerçekle karıştırma yanlışı vardır.
Aynen.
Felsefe akılcı argümanlara dayanarak geleneğin gerçekle karıştırılmasına karşı çıkar. Kur'an da Allah'tan gelen vahye dayanarak geleneğin gerçekle karıştırılmasına karşı çıkar.
İzin verir misiniz?
Tabii.
O ayeti andınız, ben o ayeti okumadan geçemeyeceğim. O kadar etkili ki bu ayet, o kadar etkili ki. Esasında bu ayeti gönlümden geliyor ki, çağların, insanların, evlerin, duvarların, alınlarının çatına yazalım. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Kendilerine Allah'ın indirdiklerine uyun denildiği zaman galu, şöyle cevap verdiler. Bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi âbâena. Hayır, biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz geleneğe uyarız dediler. Aynen böyle derler. Evet, cevap veriyor. Evelev kâne âbâuhum lâ ya'gilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Ya ataları hiç aklını kullanmamış. Altını çiziyorum.
Burada aslında ikili bir atıf var. Yani Kur'an'ın kendisi vahiy olduğu için bir kaynak, ikincisi akla da gönderme yapıyor.
Evet. Eyvallah. Aynen, aynen.
Yani iki yerden birden karşı çıkıyor.
Aynen.
Hem bu vahiy bundan dolayı hem bir de akılla işaret edip.
Aynen. Ve lâ yehtedûn. Bu yehtedûn vahye, Ve la ya'kilun ise, ya'kilun ise akla delalet eder. Mülk suresinin 10. ayetindeki gibi ikili bir sistem. Yani akletselerdi ya da vahiy. Dolayısıyla asıl burada geleneğin dinleştirilmesi.
Evet.
Yeni bir sorun değil ve geleneğin dinleştirilmesi insanın aslında iki temel değerini yerle bir ediyor. Bir, akletme melekesini, aklına bir hakaret, geleneğin dinleştirilmesi. İki, vahye bir hakaret.
Vahyi kabul etmesini de engelledi.
Aynen. Ayeti de söyleyelim. Bakara suresi 170.
Muazzam.
Ayet. Eyvallah.
Tabii biz bir de şeye de karşıyız. Onu da belki burada belirtmek lazım. Yani geleneği doğruyla eşitleyip Kur'an'ın önüne geçirilmesine karşı olduğumuz kadar modern olanın doğruyla eşitlenip Kur'an'ın önüne geçirilmesine de karşıyız.
Eyvallah.
Birincisi gelenekselcilerin metodu. Öbürü ise tarihselcilerin metodu. Yani gelenekselcilik tarih boyunca insanlar bunu paylaştıysa bu doğrudur diyorlar. Tarihselcilerse bu son dönemde ortaya çıkan fikirlere göre dini değerlendirip son dönemde ortaya çıkanı doğru kabul etme eğilimi var. Oysa Kur'an'ın bana göre bu iki tarafa da cevabı içinden çıkan vahyin bizatihi doğru olduğu şeklindedir. İkisi de yani geleneği dinselleştirmekte, modern olanı da dinin üstüne çıkarmakta, ikisi de bir yerde vahyi inkar etmenin çeşitli metotları.
Eyvallah. Teşekkür.